Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Ertesi gün de yumuşamayan, kıtırlığını koruyan çok güzel bir tulumba tatlısı tarifi vermek istiyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Biz keyifle yedik. Evet, tarifine geçelim. Önce şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti koyu bir şerbet olmalı. 2,5 su bardağı şeker ve 1 yemek kaşığı limon suyu kullandım. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte 15 dakika kaynatıp soğumaya bıraktım arkadaşlar. Şimdi tulumbanın hamurunu yapalım. Tencereye 1 yemek kaşığı margarini alıyorum ve eritiyorum. Üzerine 2 su bardağı suyu ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı un koyup karıştırıyorum. 1 su bardağı un daha ilave ettim. Toplamda 2 su bardağı un ilave etmiş oldum. Karıştırarak hem malzemeleri atıyorum hem pişiriyorum bunu aynı zamanda. 3 yemek kaşığı irmik atıyorum içine. Ve 1 yemek kaşığı mısır nişastası kullandım. 1 yemek kaşığı şeker atıyorum. Ve 1 fiske de tuz atıyorum. Altını kısmıştım. Malzemeleri atarken dibi tutmasın diye. Sonra altını açıp karıştırarak hamurunu pişiriyorum. Tabii 1 yemek kaşığı da sirke kullandım. Elma sirkesi kullandım ama üzüm sirkesi de olur. Bu tulumbanın yumuşamamasını sağlıyor sirke. Ve hamuru karıştırarak pişiriyorum. Eğer karıştırırken zorlanırsanız başka bir kaşık alın. Değiştirin kaşığı. Macun gibi yapışkan bir hamur oluyor. Ezerek hamurunu yapalım. Pişirelim.
Evet, hamuru da pişti. Hazır. Kıvamı böyle. Artık alıyorum bunu ben. Soğuması için başka bir kaba alıyorum. Ve soğumaya bırakıyorum. Evet. Hamurumuz ılık şu anda. Tam soğumadı. Sıcak olmasın, yoksa yumurtalar içinde pişer. Bir adet yumurtayı hamurun içine atıyorum ve mikserle güzelce karıştırıyorum. Yumurtayı bu hamura yedirmem lazım. Mikser kullanmak istemezseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. O biraz yorucu olduğundan mikserle güzelce karıştırıyorum. Evet, iyice yedirdim. Şimdi ikinciyi kırıyorum. İkinci yumurtayı yediriyorum güzelce hamura. Evet arkadaşlar, kıvamı böyle. Kek hamurundan biraz daha koyu bir kıvam. Şimdi ben bu biraz daha ılık olduğu için iyice soğuması için soğuk su koydum bir leğenin, bir kabın içine. Bunu oturtup orada soğutuyorum. Bu da şerbetimiz. Ben bunu geceden hazırlamıştım. Koyu bir şerbet, soğuk bir şerbet olmalı, soğumalı. Evet, tulumbaları sıkmak için tencereye yağ alıyorum. 4 su bardağı sıvı yağ koydum. Sıkma torbasına hamur koyuyorum. Böyle bir şırınga da olur. Bir milyoncularda her yerde satılıyor.
Yıldız uç kullandım. Sıkma torbasına tulumbanın hamurunu aldım. Bu şekilde çıkıyor. Bu şekilde soğuk yağın içine tulumbayı sıkıyorum. İstediğim büyüklükte sıkıyorum ve sonra ucunu da makasla olmuyor arkadaşlar. Sol elimle makası çok kullanamıyorum. O yüzden çay kaşığı kullandım ben. Daha pratik oldu. Çay kaşığını yağa batırıyorum ve istediğim büyüklükte tulumbaları sıkınca çay kaşığıyla koparıyorum. Boşluklara bu şekilde dolduruyorum. Tam 3 aşamada pişirdim bu tulumbayı. Evet, soğuk yağın içine sıktığım tulumbayı kısık ateşe aldım. Ve tulumbalar yağın üstüne çıkınca da ocağın altını açıp orta ateşte pişiriyorum. Sakın karıştırmayın. Rengi dönene kadar, pembeleşene kadar karıştırmayın. Evet, koyu şerbetimizi, soğuk ve koyu şerbetimizi kaba alıyorum. Derin bir kaba alıyorum çünkü pişen tulumbaları bunun içine koyup birkaç dakika çevireceğim. Evet, tulumbalar pembeleşti. Orta ateşte şu anda pişiyorlar. Hafif karıştırabilirsiniz. Dediğim gibi yağın üstüne çıkınca altını biraz daha açın. Orta ateşte kızarana kadar pişirin arkadaşlar. Evet, aslında bu ilk postayı biraz da fazla kızartmışım. Diğer halkaları daha az kızarttım. Hemen tulumbaları soğuk şerbetin içine atıp bir iki dakika bekletip hemen şerbetten aldım. Şimdi kalan yağı ben alıp biraz soğuttum. Hatta çok da soğumadı. 15-20 dakika, 20 dakika diyelim, 20 dakika sıcak yağı kenarda bekletip ılıkken tulumbaları bu şekilde ikinci postayı küçük yuvarlak halinde yağın içine sıkıyorum.
Yağınız sıcak olmasın. Tulumbalar pişer, içi hamur olur. Aslında yorucu olmasa çok keyifli. Yağın soğuması lazım. Sürekli bekletiyoruz falan. Ama yemesi de çok keyifli. Dışarıdan aldıklarımızdan daha hafif oluyor. Evet, bunlar yağın üzerine çıktı. Biraz da pembeleşince ben aldım ve kalan şerbetin içine koydum. Şöyle birkaç dakika şerbetin içine bekletip aldım arkadaşlar. Gerçekten kıtırlığını uzun süre koruyor. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.